Arkadaşlar, bugün parkurumuzda genel olarak bütün öğrendiklerimizi uygulayacağız. Adayımız bize gösterecek nasıl yapıldığını. İlk önce geri gelme olayı, ondan sonra L park, genişten çıkış ve paralele girmek üzere adayımız bunları yapacak. Başlayabilirsin. Şimdi adayımız gelebileceği son noktaya kadar geliyor. Hizalamasını düzgün yaptığı müddetçe sıkıntı yok. Ve dörtleri yakıp geri vitesi takıyor. Göstermiş olduğum taktiği doğru uygulayıp ondan sonra gördüğünüz şekilde bakın hizalamayı güzel yaptı. Gireceği nokta, sağa döndüreceği noktayı biliyor. Buraya girmesi gerek. Güzelce geliyor. Bunu yaptıktan sonra hizalamasını yapıyor ve burnu içeri sokuyor. Burnu içeri soktuktan sonra aynen öyle dörtleri kapattı, sinyalini sağa verdi ve çıkışını yapacak. Taktikler önemli. Burada mümkün oldukça kaçırmamaya çalışacak. Taktiği harf harfine uyduğu zaman zaten araç her türlü çıkıyor. Son noktaya gelecek ve genişten şimdi alıp burada paralel parkını yapacak. Yaptıktan sonra şimdi paralel parka girişine bakacağız. Ve tekeri düz hale getiriyor. Gayet güzel. Bekle. Bunu yaptıktan sonra görüyoruz şimdi arkadaki olayı, ne kadar mesafesi olduğunu ve bu şekilde çıkacak. Haydi bakalım, devam et. Çıkışını yapacak şimdi. Tek hamleyle şey yaptığı için zaten otomatik olarak çıkmış oluyor. Ve bizi bekledikten sonra biz biniyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.